Selamlar. 7 Ağustos 2024 Çarşamba gününün astroloji yorumu ile tekrar sizlerleyim. Yani öncelikle bugün oldukça zor bir gün. Yani çünkü hani Jüpiter ve Satürn karesi, hatta Mars'ın da eşlik etmiş olduğu bu açıya bugün hani ayın da bir yerde tetiklemesi söz konusu. Bugün ayrıca hani Merkür günü ve Merkür de durak pozisyonunda. Yani iletişimle ilgili konularda gerçekten çok ekstra dikkat edilmesi gereken bir gün. Yani birileriyle iletişimi sonlandırmak anlamında iyi veya hani bir konuya kendimizi vererek o konuda çok detaylı araştırma yapmak da iyi. Ya hayatımızdan böyle gereksiz fazlalıkları, küçük incik incik şeyleri çıkartmak için de iyi bir zaman. Hani Ay da Başak'ta ve gün genelinde zaten hani eleştirel ve şikayet içeren bir var ve genelde hep bir şeyleri düzeltmekle de uğraşılır. Bu da tabii biraz Ayın Jüpiter'le de ilk başta günün ilk yarısında kare açısı var. Ha, bugün aynı zamanda numarolojik olarak da 5 günü. 5 günü olmuş olduğu için yine böyle iletişim ve eğitim konularının kendini ifade etme içeren, yani sözlü ifadelerin yoğunluk kazanacağı bir gün. Ya Ay ve Jüpiter karesinde burada tabii abartıya kaçılmamasına, etik dışı davranılmamasına özen göstermemiz gerektiğini bize gösteriyor. Tabii devamındaki Ay Satürn karşıtlığı daha zorlayıcı. Hani bu öğlen saatlerinde oldukça etkin olacak. Öğlen ve öğleden önceki saatlerde. Ya burada hani kendimizi oldukça yetersiz hissedebiliriz yani. Birileriyle, hani otorite figürleriyle iletişim kurmak anlamında çok da iyi bir gün değil. Baskılanmış hissedebiliriz. Engellerin çok olacağı bir zaman. Hani zamanı yönetmek zor olabilir ama burada şöyle bir durum da var. Yani hayatımızda bizi engel olan şeyleri kalıcı olarak ortadan kaldırmak için de çok güzel bir gün. Ve hani buradaki açının da rahatlatıcı olan unsur da biraz yayı olduğu için aslında böyle tek bir hedef belirleyip o hedefte bizi neler alıkoyuyor diye düşünmek, oraya yoğunlaşmak için bence değerlendirilebilir. Bir de çünkü Merkür ve Satürn arasında da kontraparalel açı da var. Yani burada hani bir şeylere konsantre olmak için de aslında iyi bir gün ama zihinsel anlamda da böyle bir engellenmiş hissi var. Bununla ek olarak. E, tabii Merkür Venüs kavuşuma da gidiyor. Güneş Jüpiter sekstil de var. Yani onlar ama işte bu etkinin yanında biraz daha sönük de kalıyor. O yüzden dikkatli olmak bir zamanı bir gün. Yani derleyip toplamak bir şeyler için ama değerlendirilebiliyor. Hani akşam saatlerinde ise ayın Kuzey Ay düğümüyle bir antisyasal kavuşumu var. Bu da hani böyle yeni gruplara falan dahil olabileceğimizi, yeni alışkanlıklar elde edebileceğimizi gösteriyor. O yönde kullanabiliriz. Yani bizi geleceğe taşıyacak insanlarla da bağlantıya geçebiliriz. Güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.